Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim var.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte.
3 renk challenge.
Evet. Her zamanki kuzenim var arkadaşlar. <laughs> Böyle seçeneklerimizi göstereyim. Burada şey boyaları var. Keçeli. Burada 4 tane simli var. Burada da kuru var. Evet, ilk başta hangisinden başlayalım?
Başlayalım.
Diğer kuzenim söylesin. Hangisinden başlayalım?
Bakabilir miyim?
Kuru, keçeli ve simli.
Kuru.
Kuru. Ha, o zaman kurudan başlıyoruz.
Biz dizip gelelim en iyisi. Çünkü
Hı. Arkadaşlar burada şöyle kuru boyalarımızı koyduk. İnşallah beyaz gelmez. Bana şans dileyin.
şans diliyoruz. Gözünü kapat.
Sen dile. <laughs> Sen dileme. Vallahi bakmayacağım arkadaşlar. Zaten normalde genelde bakıyordum.
Biliyorum.
Ama artık bakma şansım çok az. Hiç şansım yok.
3 tane seçeceğiz değil mi?
Hı hı.
Bence bir tane seçelim hepsini.
Evet, tamam. Belki sonra üç tane. Bak.
Evet, aç. <laughs> Evet, sıra bende.
Son ilk ikinci aldığım hangisiydi?
İkinci aldım buydu.
Allah'tan bunu almışım.
Evet, sıra bende.
Arkadaşlar sıra kuzenimde. Kuzenim yüzünü göstermek istemediği için buradan seçecek. Kafanı sakın önüne eğmek görünmesin. Ben demiyorum sakın gösterme, kendisi göstermek istemiyor.
Oo.
Ben ona hiç güvenmiyorum.
Tabii. Ben onu hiç sevmiyorum.
Baktın değil mi?
Ne?
Baktın. Pembe çıktı.
Aa, pembe.
Çilek kızın pembesi.
Ne olmuş?
Baktı baktı.
Hangisini aldın başka elime?
İlk moru almıştım. Sonra da mavi.
Yani mor da alsaydım yırtardım. Mavi de alsaydım yırtardım. O yüzden evet, ben pembe almışım.
Sıra hangisini yapalım? Arda. Sıra hangisini yapalım?
Şey oldu.
Keçeli. Keçeli. Tamam.
Evet, biz onları dizip gelelim.
Evet, maskem. <laughs>
Şimdi sıra keçelilerde. Evet Ebrar'cığım. Kapat. Yan gözünü. <laughs> Gözünü kapat.
Burada iki tane sarı var.
Çıkar bir tanesi.
Dicle'nin almış. Bekle.
Hadi gözünü kapat. Dım dım tıs. Dım dım tıs. Konuşma hadi.
<laughs>
Yeşil.
Yeşil dedi. Eylül gözünü sıkıyorsun. Arkadaşlar şike var. Bir dakika bakmadan en büyüklüğü. Şike var.
Gözünü kapat, konuşma. Ebrar kapatır mısın? Ebrar! Başlayacağım şikene hadi.
Şike var. Yok mu?
Yok. Hadi.
Şimdi sürekli sol uğurlu gelir.
Hadi Ebrar.
Solu pembe hissediyorum. Sağı yeşil hissediyorum. Bence yeşil daha iyi. Yeşil. Sarıymış.
Sıra bende. Evet.
Aa, armaya sarı. Evet. Taktım.
Başladık mı?
Hı hı. Bakalım hangi renk sana iyi gelebilir? Bence kedi ve köpek gri olabilir.
Gri mi var elimde?
Aa.
Oo, görmem.
Bakma.
Görmem ki seni.
Sen bana yaptın, ben sana yapacağım.
Bu ya.
Şikeci, gri.
Sen dedin gri.
Gri yok dedim ben.
Evet, ben de gri almışım.
Sıra simlerde. Şimdi arkadaşlar bizim resimlerimiz bayağı fazla. Size resimlerimizi tabii göstermedik. Şu şekilde resimlerimiz.
Başta gösterdim.
Göstermedim.
Sadece ucundan böyle gösterdim. Neyse.
O yüzden bir keçeli bir simli seçeceğiz bir de şimdi.
Arkadaşlar. Evet.
Sıra bende.
Sıra Ebrar'ın.
Ebrar Hanım'e. <laughs> Arkadaşlar mikrofonu açtı hemen kuzenim.
Evet. Açtım.
Açmasaydı şaşardım. Geldiğinden
Evet Ebrar Hanım. Seçelim bakalım. Heyecanlı mısınız?
çok. Nerede mikrofon? Aa, ağzım. Dişim. Çok.
Ben heyecanlı değilim.
Neden?
Niye heyecanlı olayım? Hadi Ebrar.
Kırmızı istiyorum.
İnşallah gelmez. <laughs> Hadi.
Elimde kırmızı var mı?
Niye söyleyeyim?
Var mı?
Yok.
Bunu az önce almıştım, o zaman bu.
Şu anda elinde yok.
Var.
Yok. Nerede biliyorsun? Bakıyor musun?
Vallahi billahi bakmıyorum. Bak.
Görmeyecek.
Buldum. Ay.
Tamam al. Al. Evet arkadaşlar, yeşil rengi aldı. <laughs> Hadi hazırken keçeliği de alırsın bakalım.
Aa, yeşil istiyordum zaten vallahi.
Evet arkadaşlar, şimdi keçeliği alacak.
Mor akmayacağım. Ama karıştırdı. Şu ikisinden biri.
Evet, mikrofonumuza konuşun.
Şu ikisinden biri.
Kim bilir? Biz biliriz.
Söyle.
Hayır.
Bunu aldım.
Evet arkadaşlar, mavi rengi aldı.
Güzel.
Şimdi sıra bende. Önce keçeliği seçelim. Geliyoruz.
Evet, başlattım. Geç.
Evet, hangi rengi seçeceğimi hiç bilmiyorum. Aklıma yazmadım. Rengi kokmuyor.
Hiçbiri kokmuyor. Bakıyor delikten, alttaki delikten.
Bak. Ne yapacağım? <laughs>
Dur.
Bu.
Aç.
Aa, mor aldım.
Ben sana sarıyı vermeye çalıştım. İlk
Biliyordum, elime bir şeyler uzatıyordum. Evet şimdi.
simizleri de koyalım.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Seçiyorum.
Ben bunu isterim.
Ve arkadaşlar hangi rengi aldı?
Sarı.
Sarı.
Altın sarısı.
Çok iyi renk.
Hiç mora dokunmadım bile.
Mora dokunmadın mı? Ben sandım elimde mor vardı. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi herkes kendikini göstersin. Ben de böyle gri var, sarı var, mavi var ve yeşil var. Benim de pembe, bir tane onda da gri var. Altın sarısı ve mor var.
Evet, biz ucundan çizip gelelim.
Ucundan çizip gelelim. Nasıl gidiyor?
Güzel. En son mu gösterelim yoksa şimdi?
Yok, en son göstereyim.
Aa.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kuzenim hala det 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 yapıyor.
Benimki bitti işte, köpeğe geçti.
Benimki de az kaldı. Nasıl?
Çok iyi. Kendimi tanıtayım. Göstereyim mi bu arada?
İsmi ne?
Aha.
İsmi ne?
Arda.
Söyledim ya ben az önce dedim.
Hı.
Arda şu an hangi ikinci olarak hangisine geçelim?
Yok,
Yani söylemiştim olmayacaktı.
kendimi göstereyim mi?
Neden göstermiyorsun?
Keyif.
Sen neden karışıyorsun?
Neyse.
Gösteriyorsa göstersin.
Sus tamam.
Belki sürpriz diyorum.
Belki. Belki bir gün ben de gösteriyorum belki.
Belki. Bu gidişle olacağını düşünmüyorum ama. Akşam sahaya gideceğiz. Arda akşam sahaya gider. Eğer, ama siz 5'e kadar buradasınız.
Kim bilir 5, kim bilir 7.
Yalvarırız 7'ye çıkar.
Hı. 8'e de çıkartabilirsen.
Yok, 8'e çıkartmanız mümkün olmayabilir.
Olabilir kim?
Geçen Eslemler de Türkiye'de 7'de gitmişler.
Türkiye nerede ya?
Ebrar Türkiye kaçıncıda? 7 mi 8?
Ben Türkiye'yi şeyde ezbere biliyorum.
Burada tam.
Bak şurada şey.
Böyle 2.
Bakma bana ya.
Akdeniz altında Kızıldeniz,
Akdeniz, Karadeniz, Müjdeniz, isteriz.
Hazar Deniz, Oman Deniz.
Tövbe yarabbim, yine başladık. Deniz deniz. Akdeniz, Karadeniz, Müjdeniz. Ne müjdesi ya?
Ebrar Deniz çık.
Hı?
Tahta kalem sende var mı?
İyi, yazmayan var. Yazıyor ama çok az.
Yazı. Bana göstersene.
Belki bitmiştir de.
Kullanıyor musun?
Evet, bitmiş.
Bitmiş.
Çöp atmışım, bitmiş.
Evet. Bitmiş. Ebrar buraları
Benimki bitti.
Benimki var daha. Çok az var.
2 saat konuşuyoruz.
Şimdi arkadaşlar.
Resimlerimizi gösteriyoruz.
Ben düzmek istiyorum.
Evet.
Hazır mısınız?
Bım bım.
3.
2, 1.
Tövbe yarabbim, kendikini aldı. Arkadaşlar buradaki benim, buradaki de kuzenimin.
Hangisi daha güzel?
Benimki sürekli aynı renkler görünüyor. Kuzeniminki de idare eder. Çok mavi kullandım. Çok mavi çok tatlı görünüyor.
Ne oldu?
Bir şey diyeceğim. Sen yorumları açık bırakabiliyor musun? Bu arada ben gri kullanmışım. Yorumları açık bırakabiliyorsan bunun yorumunu açık bırakırsın. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olun.
Hangimizinki daha güzel olduğunu söylersiniz.
Evet, yorumlara yazarsınız.
Evet.
Sence Arda sen bence hangisi daha güzel olmuş?
bu.
Bu. Tamam. Arkadaşlar gösterdi suratını ya. Evet Arda. <laughs> Sen de göster. Göster göster.
Hayır.
<laughs> Cevabını aldın mı?
Evet arkadaşlar. Ebrar'ın kanalına abone olun.
Evet. Arkadaşlar Arda ablasını kim seçti?
Yorum atmayı unutmayın.
Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınıza da Ebrar yazmanızı bekliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.